Niye bu kadar hassasım? Bu konuda niye bu kadar kırılganım? Bu soruları sormakla başlıyor. Kendi öğrenim analizlerimizde kendimiz terapistliği öğrenmek için e, öyle bir sürecimiz oluyor. Türkiye'de çok yaygın olmasa da o şanslı kullardanız diyelim biz ikimiz. E, kendi terapötik analiz sürecimde, öğrenim analizimde en önemsediğim farkındalıklardan biri şu olmuştu. Bir duygu yaşayınca ve yoğun bir duygu yaşayınca bir dakika bunu, bu bana niye böyle hissettirdi diye sormak. Ondan önce e, alışılagelmiş otomatik pilotta yaşadığım bütün o süreçte üzülürdüm, sevinirdim, hayal kırıklığına uğrardım, korkardım, kaygılanırdım, gülerdim, böyle yaşardım. Sonra bir tarafım sevinirken, üzülürken, korkarken bir tarafım sormaya başladı. Bir dakika, buna niye bu kadar sevindim? Bir dakika, buna niye bu kadar üzüldüm? Bundan niye bu kadar incindim? Bundan niye bu kadar hayal kırıklığına uğradım? İşte kendini tanımaya giderken bir sorgulamak, otomatik pilottan çıkıp duygularımızın farkında olmak belki ilk adım gibi geliyor bana.
Evet.
Ee, gözlemleyen bilinci aktifleştirmek. Çünkü bir otomatik pilotta yaşayan bilinç var. Yani e, etkiye tepki şeklinde yaşayan. Bu oldu kızdım, bu döküldü sinirlendim, bunu buldum çok mutlu oldum, içtim gibidir.
Nadiren göründüğü anlamı taşır olaylar.
Evet, arka planında aslında ne oluyor? Aslında ben bir bardak satın aldığımda arka planda ne oluyor?
Evet, neden bu bardağı satın aldım?
Evet, bir yazı yazdığımda, bir şarkı dinlediğimde, bir insanla iki sohbet ettiğimde neden bazen gönenmiş, mutlu, hafiflemiş ayrılırken bazı sohbetlerin arkasından kendimi daha eksik hissederek ayrılıyorum? Benim dünyaya meylimimi artırıyor, yetersizlik duygularımı tetikliyor. Bu duygularım ne zamandan beri var, ne zamandan beri benimle, nerede açığa çıkıyor? Ney beni bana yaklaştırıyor, ney beni benden uzaklaştırıp hırslarımın altını alevlendiriyor, odun atıyor.
Evet. Duygularımızı tanımlamamız çok önemli. Biz çoğu zaman grup terapilerinde de ne hissettin diye sorarız.
Hı hı.
Ne hissettin sorusu çoğu zaman bize, danışanlara da, insanlara da, yani arkadaşlarımıza da sorduğumuzda hissettiklerini değil düşündüklerini söylerler genellikle.
Evet.
Değil mi?
Hepimiz onu yaptık başta.
Öyle yaptık, evet.
<laughs>
Ee, bir kitap okumuştum çok çok uzun yıllar önce. Bu yolculuğa başlamamın belki de böyle e, noktalarından e, bir yeri. Kitabın ismini verebilir miyim?
Tabii ki, lütfen.
Türkiye'de Amerikalı Bir Mistik diye bir kitaptı. Çok enteresan gelmişti o zamanlar. Tasavvufla yeni tanışıyorum, çeşitli okumalar yapıyorum. O arada hiç bilmeden kitapçıda görüp almıştım.
Kitabın belki içinden sadece bir cümleyi hatırlayabiliyorum ama kitabı hiç unutturmadı bana. Kitapta unutmadığım cümle şuydu. Öyle bir olay geliyor ki onun karşısından, yani bir şey yaşıyor ve çok acıklı bir olay onun için, çok zor bir olay ve çok acil karar vermesi gerekiyor bir mistik kişinin. O kadar güzel tanımlanmış ki karşıdan sanki bir nesne geliyor da böyle Matrix filminde Neo'nun kurşunları durdurması gibi cümleleri, kelimeleri, zamanı anında durduruyor ve diyor ki üstüme geliyor, evet, cevap ver, zamanı açıyor.
Hı hı.
Yani aslında her şey zamanında oluşuyor dıştan bakışta, fakat kişi bilincinde o cümleleri durduruyor ve düşünüyor.
Hı hı.
Diyor ki böyle yaparsam böyle olur, böyle yaparsam böyle olur. Benim bunlardan birini seçmem gerek. O zaman bunu seçmeliyim.
Hı hı.
Ve karar verip bu saliselik bir olay. Sonra ben o kitapta bunu çok düşündüm. Nasıl zamanı bu kadar göreceli, tamam. Karşıdaki için o zaman hiç açılmıyor ama senin için bilinçte böyle bir sorgulama süreci açılıyor ve sen cevap vermeden önce bir şey söylüyorsun. Anlıyorum, seni cevaplayacağım. Bu olay o arada. Seni durduruyorum, anlıyorum, seçeneklerimi gözden geçiriyorum. Aslında beynimiz bunu sürekli yapıyor ama bunu farkındalıkla yapmak.
Teyakkuz halinde.
Ya
Farkında.
o zaman işte uyanmış olmak. Ki, koskoca kitaptan hatırladığım bir satır o kitabı bana unutturmadı.
Evet. Evet. Hı hı. Etkiye tepki şeklinde yaşamanın ötesinde otomatik pilottan çıkmayı aslında gösteriyor.
Evet.
Ee, hani uyanabilmek için aslında uykuda olduğunun farkına varmak gerekir demiştik ya.
Farkına varmak.
Tam bu noktada Ali Şeriati'nin e, bahsettiği İnsanın Dört Zindanı kitabında bahsettiği kavramlar geliyor aklıma. Şeriati diyor ki e, insanın dört tane zindanı vardır. İnsan bu dört zindanın tutsağıdır. E, bunların cebrinden, zorlamasından, belirleyiciliğinden kurtulduğu oranda özgür olabilir diyor. Bunlar neler? Tabiatın belirleyiciliği, tarihin belirleyiciliği, toplumun ve kendinin belirleyiciliği. Üzerimizde son on dakikaya da yaklaş, yaklaşık giriyoruz. Sohbetinize doyum olmuyor. Ben bunu daha sabaha kadar sürdürebilirim. Ancak bir on dakikamız var.
Estağfurullah.
Ee, birlikte tefekkür etmek ayrı bir bereket ve zenginlik diye hissediyorum.
Öğreniyoruz.
E, tabiat belirleyici, coğrafya kader midir? Apayrı uzun bir tartışma konusu ama evet, kutuplarda doğmakla e, Anadolu'nun başka pek çok şeyi belirliyor.
İstanbul'da doğmak.
Bizden önce belirliyor. E, tarihin belirleyiciliği var. Yani bin iki yüzlerde Orta Asya'nın bozkırlarında doğmakla iki binlerde İstanbul'da doğmak ya da Alaska'da doğmak arasında vesaire ihtimaller arasında sayısız olasılıklar var. E, toplumun belirleyiciliği var ki bu apayrı bir programda çok uzun konuşulabilir. Toplum da bizim üzerimizde çok ciddi belirleyici ve bir de kendimizin, nefsimizin belirleyiciliği var. Arzularının, isteklerinin, zaaflarının. Dört tane zindanın içindeyiz ve bu e, zindanlardan çıkışımız için ne yapmak, nereden bakmak, hangi labirentlere girmek kaybolmadan e, nasıl mümkün olur? Ben sıradan bir vatandaşım. Dünyada e, niye gelip niye gittiğime kafa yoran, e, anlama çabasında olan bir vatandaşım. Kitabı da okudum ama her birimizin kendi yolculuğunu yapıp, kendi sorularını sorup, kendi cevaplarının peşine düşmesi gerektiğini
Ne kadar zor bir soru sorduğunun farkında mısın?
farkındayım.
Nereden başlamalı?
Farkındayım.
Yapmış, bitirmiş, olmuş tam bir e, birisi değiliz ki bunların cevaplarını bilelim.
Cevaptan ziyade yok. Soru soralım istiyorum. Birlikte soralım.
Yani e, sen şimdi, ben bu kitabı tabii yıllar önce okumuştum. Sonra bir kere daha okudum ama şimdi senin anlattıklarını hiç okumamışım gibi tekrar dinledim. Dinlerken ben de canlandırdığı şey hissiyatımı söylemek istiyorum.
Hı.
Ee, tarih dedik, coğrafya dedik, doğa dedik, değil mi?
Hı hı.
Prangalar dedik, yani zindanlar dedik.
Evet.
Ee, biraz farklı düşündüm. Daha önce Ali Şeriati gibi düşünüyordum ama şu andaki hissedişimle cevap vereceğim.
Hı.
Ee, bin iki yüzlerde yaşamış Hazreti Mevlana duyguları anlatırken Şems-i Tebrizi'nin coğrafyası başkaydı.
Hı hı.
Hazreti Mevlana'nın coğrafyası başkaydı.
Kendini.
Binlerce yıl önceden, yüzyıllarca önceden duygular hep tanımlanmış. Duygularda zaman yok.
Yok.
Aşk, aşk, üzüntü, üzüntü, sevinç, sevinç, keder, keder.
Özdeş.
Duygu ne tarihle değişiyor, ne doğayla değişiyor, ne coğrafyayla değişiyor. Duygu kişiyle, kendinle değişiyor. Ben bir tek kendin zindanına takıldım şu anda.
Hı hı.
Çünkü diğer zindanlar, evet, gelenekler, şartlanmalarımız, şartlanmalarımızdan doğan duygularımız, duygularımızdan doğan değer yargılarımızla yaşıyoruz. Bunlar bizim prangalarımız. Ama asıl pranga kendimiziz. Asıl zindan o kendi dediği dördüncü madde. Bence.
Evet.